Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karakol ikiye başlıyoruz. Evet, karakolumuz. Her zamanki gibi televizyonum. Karakolum. Hapishane falan. Evet, şimdi aşağı iniyoruz. Canım sıkıldı bugün de. Bakayım bir aşağılara dolaşayım. Dışarı gezeyim. Düşüyordum. Hmm. Şunları giyeyim de. Evet. Dışarı çıktım. Biraz dışarıda gezineyim de. Olmadı içeri girerim. Ne oluyor ya? Biraz kapıyı açık bıraktım. Çok şey olmasın diye. Şurada da bir tane kadın var ama bilmiyorum. Bir şey olur mu? Bir şey yapar mı? Aa, ayağıma bir şey battı. Biraz yukarı. Aa, kapı tam açılmış. Kadın da yok. Otların içine girse burası da çok derin çukur. Yok. Burada değil kapı. Rüzgardan mı açıldı ama? Gidiyorum. Ben ya. Hatırlamıyorum. Yardım edin sesi geliyor. Lütfen yardım edin diye ses geliyor. Aa, ne yapıyorsun? Adamı öldürmeye mi çalışıyorsun? He? Ne yapmaya çalışıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? Bu sana ne yapmaya çalıştı? Ellerini de bağlamış.
Ellerimi bağladı. Sonra da elindeki bezle ağzımı kapatmaya çalıştı.
Aa, sus diyor. Bayıltıp ne yapacaktın bunu? Ha? Bayıltıp ne yapacaktın? Kaçıyor.
Bizi götürecektim.
Nereye?
Fabrikaya.
Fabrikaya götüreceğim diyor. Fabrikada ne yaptıracaktın?
Bir şey yaptım.
Çalıştıracaktın değil mi?
Hayır.
Öldürecek miydin?
Hayır.
Öldürecek gibi duruyor. Seni ben alıyorum. Kaçamazsın, yakaladım seni. <laughs> Boşuna kaçamazsın.
Bırak.
Seni kurtaracağım, bekle. Sana hayırdır? Yürü yukarıya. Pis hırsız. Görüyorsunuz, böyle hırsızları yakalamak benim işim. Gir içeri. Gir. Böyle hırsızları yakalamak benim işim. Geç.
Bırak beni.
Bırakmayacağım.
Bırak.
Geç şuraya. Evet. Aferin. Kapıyı kilitleyip çıkıyorum. Böyle hırsızlar görüyorsunuz size, size öldürmek istiyor. Böyle hırsızlar işte yakalamak gülüyor. Ben gideyim aşağıdaki şey, şey yapayım. Kilitleyeyim şurayı da.
Yardım edin.
Seni kurtaracağım.
Ellerimi.
Kilitli. Kurtarıyorum. Nasıl çıkacak bu da ya? Heh.
Oh, ellerim acıdı.
Sen de yürü. Sorgu odasına. Yürüyün hepiniz. Hırsız burada. Sen de gir içeri hemen. Gir içeri. Sorgu odası. Otur buraya. Geç şuraya. Geç şuraya. Evet. Sen. Neden bunu kaçırdın?
Seni ilgilendirmez.
Beni nasıl ilgilendirmez? Söyle. Yaz kızım. Söyle. Söyle.
Sadece böbreklerini sakla.
Böbreklerini satmak istedin. Böbreklerini satmak istedin ha?
Bu seni ilgilendirmez.
Neden beni ilgilendirmez?
Küçük kızla benim beni ilgilendirir.
Küçük kızla. Sen ne yaptın ona?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben oyun oynarken birden geldi. Çok korktum. Çok korkuyorum.
Oha. Evet.
Var.
Söyleyeceğim.
Böbreklerini satmak mı istiyordun? Neden satacaktın? İşin mi o? Ha?
Yok.
Az önce işim o diyordun. Nasıl bir yalancı bu ya? İkinizi de hapishaneye atayım mı?
Ama hayır, onu alın atın. Bir daha görmedim.
Öldürüyor ya katil. Vahşi. Allah bilir. Ne diyor?
Bana böyle yaptı. Böyle yaptı.
Aa, katil. Tamam. Yaz kızım. Bu katili ömür boyu hapis artı
O zaman hayır.
artı
Çocuklarım yemeğim var evde, gitmem lazım.
yemeği mi var? Yemeğini boş ver. Biz yere sıkıntı yok. Ama Allah bilir zehir koymuştur içine.
Ocakta yemeğim var, git bırakın beni.
Ocakta yemeği var. <laughs> Geç şuraya. Geç.
Gitmeyeceğim.
Sen hayırdır geçmiyorsun? Geç. Silahım nerede? Silahım, silahım nerede?
Tamam.
Heh, geç şöyle. Vururum. Geç. Geç geç geç. Şu hapishaneye gir. Aferin. Buradan çıkma. Fotoğrafını çekecekler. Çekin fotoğrafını. Yüzünü aç. Gözlerini aç. Ellerini çek. Çıkıt çıkıt.
Çekmeyin.
Tamamdır. Gel. Geç sen de şöyle geç. Geç. Uzak dur. Şşt. Ömür boyu. <laughs> Hayırdır sen? Geç. Yürü git. Geç şöyle fotoğrafını çekeceğiz senin. Sana bir yıllık hapis veriyorum. Çık çık.
Niye?
Lan. <laughs> Korktum lan.
Yaklaşmayın.
İn aşağı. Gel sen benimle, götürüyorum seni.
Yaklaşmayın.
Evet.
Yaklaşmayın.
Yaklaşırız lan. Silahım nerede? Ayağını sıkayım. Hadi kapıyı kilitleyip çıkıyorum. Evet, sen de artık evine git. Ev hapsi veriyorum sana.
Ama anne.
Annen kim oğlum senin? <laughs> Yürü git evine. Evet arkadaşlar, bu videonun da böylece sonuna geldik karakolumuzda. Hırsız kapıyı açmaya çalışıyor ama açamaz çünkü kapı kilitli. Bu videonun da böylece sonuna geldik.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.